Örnek neyle verebilirim mesela? Bu tarz şeyler takarak yapsaydım bunu tel kopma tehlikesi de var.
Çapraz
Hem kötü bir ses çıkacak hem sizi durduracaktı. O yüzden böyle kalın penaları ve ucu böyle hafif eğimli penaları kullanıyorum ki
Albümü çaprazlama tutarak yapıyorum. Evet.
çaprazlama tutarak da yaparsam bir sorun olacaktır.
Ya hani elimle, hayır hayır, elimle yani.
Şöyle bir ses. Ha, doksan derece dikkat edin.
Penayı şöyle kırarak kırarak.
doksan derece tutmaya dikkat edin. Bak sesin değişimi yaptım.
Yamultmayı
İşte onu yamulttuğun zaman o dinleyen adamın bir yerden sonra rahatsız eder o şey. Diye o.
Laf Ben o çığlığı atarken biraz yamultuyorum hocam.
Evet, yorar.
Bir alışkanlık olmuş ama.
İşte bakın o alışkanlıkları kurtula, o alışkın, alışkanlıklardan kurtulabildiğiniz sürece gelişirsiniz.
Şey
Mesela pena vuruşu ile ilgili sorunlar var. Hiç çalışıyor musunuz pena vuruşu? Alternate picking. En önemli şey olur. Hız konusundaki en önemli şey alternate picking. Mesela işte üçlü bir grup çalıyorsun. Böyle bir grup ya da şöyle bir grup. Burada üç tane nota var. Üç tane notalarda sorun şudur. bir, iki, üç yaparsınız. Alternate picking kuralına göre bir daha üst vuramayacağıma göre ötekini alt üst alt yapmak zorundayım. İşte genelde tel değiştir değiştirirken işte başlayanlar şöyle yaparlar. bir, iki, üç yani üst alt üst alt üst alt yapmak yerine üst alt üst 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 diye giderler. O zaman da bu hıza ulaşamazlar. Çünkü görüyorsunuz değil mi?
Ama bunu da bazı yerlerde kullanıyorlar. Bir ekonomi picking deniyor galiba.
O ayrı bir durum. O ayrı bir durum. Evet, öyle de bir şey var ama bu alternate picking kuralları için. Ekonomik picking de var. O bambaşka bir hikaye. Evet, başla o zaman.
Sizin albümünüz piyasaya çıktı mı? Şarkılarınız var mı?
Benim bir albümüm maalesef yok henüz. İnşallah olur.
İnşallah.
İnşallah.
Yani işte bu şarkılar tabii ki satmayacaktır. Ama sonuçta internette indir, indirseler de razıyım.
Peki yani kayıtlarınızı
Dinlesinler.
Ya.
kayıtlarınızı bir C D'ye çekip yani bu stüdyonun içinde.
Yani benim bir demo albümüm var. Şimdi burada e, Selim Işık Gitar Dersleri D V D'si var. E, iki bin beşte yaptığım on şarkılık bir demo albümü var. O da onun içinde var. Şu anda benim bana ait tek şey albüm kaydı o. Tabii ki onu daha iyi bir şekilde yapacağız inşallah bunu. Onun dışında Melek Birden, e, Cumartesi konserimiz var bu arada Gümüşlük'te Bebek'te. Hepinizi bekliyorum, muhakkak gelin. Melek İrdem gelecek. Onun albümünü ben yaptım, kaydettim. Kendi home stüdyomda, ev stüdyosunda kaydettim. O e, arkadaşımız gelecek. Onunla beraber bir konser vereceğiz. Eğlenceli bir şey olacak. Oraya da bekliyorum. Bu kış başarabilirsem, yani o şeyi bulabilirsem, o gücü kendimde bulabilirsem O albümü yapıp bir şekilde bir, bir yerlerden birilerini bulup, para bulup o albümü çıkartmak istiyorum.
Ya bu işte aslında en çok parayı götüren, hani ihtiyaç duyulan şey nedir? Nedir yani?
Para kazanan şey mi?
Hayır hayır. Hani piyasaya çıkartma aşamasında albüm.
Para harcanan şey mi?
Evet.
En para harcanması gereken şey reklam. Albüm kaydı vesaire, bak evde yaptım diyorum. Yani hepiniz, hepiniz de aynı şeye sahip aşağı yukarı. Bilgisayar konsolu, yani standart bir bilgisayarım var. Özel bir şeyim yok. Ekstra bir iki mikrofon vesaire masrafıyla güzel bir demo yapabilirsiniz. Hatta biraz daha uğraşıp iyi mastering yaptırıp, iyi mix yaptırıp albüm de yapabilirsiniz. Ama bu albümü tanıtamazsınız. Çünkü piyasa piyasa böyle, tamam mı ya?
Anca Facebook'tan.
Piyasayı birileri ellerinden ellerinde tutuyorlar. Hani bu girecek, bu çalınacak, radyolarda bu dönecek deniliyor ve olay bitiyor. Yani senin ancak internet şansın var. Gerçekten popüler olabilecek bir şey yapabildiysen internette zaten dağılır o. Yani öyle bir gücünüz var artık, yılmayın yani. Ha, bir kitle, yani sırf inter- internet sayesinde bir kitle edinebiliyorsunuz. Mesela ben neyim? Ben guitar hocasıyım. Daha öncelikle guitar dersi veren biriyim ve internet sayesinde tanıtabildim kendimi mesela. Bu açıdan bakın. Bir şey yaptım, bir emek verdim, büyük bir emek verdim ama sonunda başardım kendimi tanıtmayı.
Tabii.
Yani şu anda Selim Işık ismini gitarist, yani birçoğunuz internetten duydunuz değil mi? Onu konuştuk. Daha önceden hani daha önceden bir şekilde Selim Işık adı dersler sayesinde veya karşınıza çıkmış olmalı. Ya bu önemli bir şey. Hele İstanbul'da daha fazla. Yani ben bir gitarist olarak tanıtabiliyorsam kendimi, siz de interneti kullanıp bir şeyler yapabilirsiniz. Bu gücü kullanın yani. Ve bir şeyler yapın muhakkak.
Daha çok büyüyecek.
Ya bu büyüyecek bir şey. Eğer gerçekten doğru bir şey yapıyorsak bu başlangıç olur. Her sene biraz daha büyüterek böyle, ne bileyim sponsorlar bulabiliriz. Daha çok reklam yapabiliriz. Daha çok işte eşimize dostumuza haber verebiliriz. Daha konservari bir şey yapabiliriz. Daha ne bileyim işte aslında benim kafamda öyle bir şey vardı. Hani böyle gelmişken hem böyle küçük bir konser hem de ödüllü bir şeyler vermek vesaire, işte daha çok kitleye duyurmak bu olayı, bu organizasyonu. Belki öyle bir şeyler yapılabilir, tasarlanabilir. Şeyle, sponsorlarla. Ama yapacağız yani. Sizi görmek güzel çünkü yani bu insanları karşımda görmek, gelmeniz bunu yapmamızı sağlayacaktır. Başka? Tabii.
Müzik piyasasını el, elinde elinde tutan insanlar dediniz ya.
Hı?
Prodüktörler galiba onlar. Benim kadarıyla.
Prodüktörler, ondan sonra basın büyük bir güç.
Şimdi Bu insanlar galiba sadece kar amacı güderek sadece belli bir sistemin işleyişini yürütüyorlar. İşte tutacak müzikler belli, taklit ederek kopyala yapıştır şeklinde.
Sanat amaçlı değil.
Ve e, yani döner,
Tabii canım. Kapitalist sistemde yaşıyoruz. Para kazanmıyorsan değil yani.
döner sermayeyi şey yapma açısından. Fakat yani yine iyi müzik yapan insanlar işte Power mesela Mor ve Ötesi, Duman hani çok mükemmel değil ama hani Hande Yener kadar da kötü müzik yapmıyorlar bence.
Ya.
Diyorum ya işte onlar o yüzden önemli yani hani hani hangilerini seviyorsun diyorsun ya, özel ilgim olanlar var tabii ama konu o değil. Yani benim özel ilgim değil de bu adamlar yani Mor ve Ötesi diyorsun da şimdi sen mesela Mor ve Ötesi'ni şuradan sonra duymuşsundur muhtemelen. İşte ya Cambaz'dan sonra ya işte ne neyden sonra?
Bir derdim var. Benim derdim var.
Bir Derdim Var'dan sonra ya da işte Erozyon'dan sonra. Bu adamlar ondan önce dört ya da beş albümleri daha var bu adamların. Ve hiç, evet, hiç dinlenmezlerdi.
Onlar daha güzel.
Ne zaman ki biraz böyle, bak şey yapmıyorum, kö- kötü de değil de
Kötü bir iş yapmaya başladılar.
Yapmaya başladı.
daha böyle hani Türk müziği yani havası mesela işte böyle mi ha? Mesela biraz daha şey bu, farkındaysan cümbüşle falan başlıyor. Biraz arabesk. Yani söylemeye çalıştığım şey bu, kötülemiyorum. Ama senin Mor ve Ötesi'ni duymanın sebebi de bu işte. Yani en azından diyorsun ki işte Hande Yener kadar da şey işler yapmıyorlar diyorsun.
Abi kamera bitiyor abi. Kamera süresi bitiyor.
Bu bile bizim için önemli aslında, biliyor musun?
Şarjı Bir baksana abi.
Yani o yüzden güzelliklerini kapın. Eleştirmeyin. Yani derler ya hep eleştiri iyidir. Zaten bizim milletimiz sadece eleştiriyor. Bunu biraz değiştirmemiz lazım.
Abi.
Sadece eleştiriyor yani. Hiç iyi olan bir şey yok sanki. Anladınız mı? Eleştireceğinizde o adamların başarısından bir şey alın. Feyz almaya bakın. Hani ne yapmışlar da başarmışlar?
Peki
Onu taklit etmeye çalışın, kopyalamaya çalışın.
benim hani sorum biraz daha siyasi olacak. Yani bu kapitalizmin müziğe yansıması nasıl durdurulabilir şeklinde bir sorum var.
Hı hı. Vallahi o çok herhalde bayağı bir günleri <laughs> günlerce konuşulabilecek bir şey. Kapitalizm sadece müziğe değil, her şeyimize yansıyor.
Marx yaşıyor olsaydı da keşke bunu anlatsaydı.
<laughs> Yani o, onun için
Çözse çözse o çözerdi.
o da çözülmüş ya da.
Abi hayır. Benim abi Bon Jovi geliyor otuz beş bin kişi geliyor. Tarkan geliyor kırk beş bin kişi geliyor.
Çok normal ama Türkiye'de öyle.
Abi yani.
Ya ona bakarsan bir
Ama bir de yer değiştir. Tarkan'ı Amerika'ya götür. Orada konser versin.
O adam bütün o adam bütün dünyada otuz beş bin kişi çekiyor işte.
Bon Jovi'yi bir de ver.
Fark orada.
ona bakarsan hani şey de var.
Yani Türkiye'de de kültür farkı var ama.
O mesela işte dünya yani isim bırakmış insanlar işte blues tarihinde, caz tarihinde mesela onların izlenme rekorlarını toplamışlar işte. dört yüz kaç altmış milyon böyle bir şey diyor. Bir de işte Justin Bieber'ınkini
Ha o şey Bieber değil mi?
Justin Bieber evet beş yüz.
topluyorlar beş yüz otuz milyon. Yani orada yirmi dört tane dünya starından bahsediyor.
Bir dakika, Justin Bieber'ı geçirme abi burada.
Ya bu, bunlar bence bunlara efkarlanmak yanlış ya. Bunu, bunu biz yapıyoruz yani.
İnsanlar yapıyor yani.
Ya bir şey de reklam çok önemli ama.
Ya, ya sen kendini düzelttikten sonra bir şeyler, kendin için bir şeyler yaptıktan sonra bir diğer insan için bir şey yapıyor musun? Onu geliştirmek için bir çaba gösteriyor musun? Veya çaba gösteren insana destek veriyor musun?
Mesela değer
Eğer bunları yapmıyorsan yok biber şöyleymiş, yok işte Tarkan böyleymiş. Yani bu-, bunları söylemeye, söylemeye hakkın yok. Sen önce kendinden başlayıp bir şeyleri düzeltmek zorundasın. O yüzden hani bu kapitalist sistem falan değişmez yani. Parasız hiçbir şey olmuyor. Ama biz biraz daha şey yapabiliriz onu. Lezzetli hale getirebiliriz yani. Bir şey, emek vererek bir şeylere. Paran varsa gel, yoksa yok diyerek olmaz mı? Anladın mı? Biz, biz ya şu anda bile bir o kapitalist sistemin yıkan, yıkmaya çalışan bir şeyler yapıyoruz. Şu anda yaptığımız şey bu. Emek veriyoruz birbirimize. Bundan bir karşılık beklemiyoruz yani. Bu önemli bir şey. Yani hepimizin bunu yapması lazım. Ya ben sizden bir farkım yok. Yok yani, hiçbir farkım yok. Ben de guitar çalan bir adamım. Aynı sen evde nasıl guitar çalıyorsun? Ben de gidip evde guitar çalıyorum. Başka bir farkım yok yani. Biraz daha yaşım büyük, o kadar. <laughs> O, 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 o da kötü bir şey
Daha iyi çalıyorsun.
Ya- yaşınız kaç?
tabii. <laughs> Siz daha şanslısınız. Ben otuz altı yaşındayım.
otuz altı.
Siz o yüzden daha şanslısınız.
Kaç yaşında başladın?
Ben on beş yaşında başladım. Tam yirmi bir yaşında elektro gitarım oldu.
Klasik guitar mı yaptınız altı sene?
ya.
Klasik guitar bile değil. Bir böyle Rus, Rusya dağılmıştı o zamanlar. <laughs> O kadar eski yani. <laughs> Rusya dağılmıştı. Kaçlar işte bin dokuz yüz doksanlar. bin dokuz yüz doksanlar. Oradan bir tane guitar gelmiş. Böyle alt geçitte satılıyor Pendik'te.
Çekiyor mu hala?
Kaldığım yer İstanbul'da.
Bir, bir falan kalmış ya.
İşte o zaman da ben çalışıyorum. Bir, bir haftalığımı, yani o kadar kötü bir guitar ki ama bir haftalığımla alıyorum.
Bir, bir yazıyordu en son.
Yani şimdi kırk lira elli liraya bayağı güzel gitarlar var. yüz liraya yetecek.
O, ka- o kadar kötüydü yani.
Yani kötü bir kere yedi telliydi. <laughs> Ya nasıl oluyorsa ya sanki altı telliyi buldum. yedi tellisi var. yedi telli guitar yok. Ya yedi tel satan yer yok zaten. Yani Türkiye'de. Ben ona e, takacak mesela tel takıyorum. yedi telli ya, klavyesi biraz daha geniş. Altı telli takıyorum, burası boş kalıyor. Buraya bayağı not tutarsın yani. Ben onunla Slayer çalışıyorum. Şu kadar klavyesi var gitarın zaten. Distortion yok, bir şey yok. Te, öyle clean tone'da kendi sesiyle Metallica çalışıyorum, Slayer çalışıyorum ve yirmi bir yaşında zor zar bir tane guitar alabildim kendime. O da ağam şahım da bir şey değil. Hani bunlar hep yaşlıların anlattığı şeylerdir ya <laughs> bizim zamanımızda diye. Ama şimdi şey çok hızlı değişiyor. Yani bizim tamam çok yaş farkımız yok ama yani mesela siz kendinizi bildiğinizde cep telefonu var değil mi?
Mesela biz, biz cep telefonunu var yani on beş yirmi yıl oldu cep telefonu.
doksan dörtte geldi Türkiye'ye.
doksan dörtte işte.
Evet, yani siz kendinizi bilmeye başladığınız zaman cep telefonu vardı artık. Hatta internet vardı birçoğunuzun. İşte ilkokulda falan internet vardı.
Yani ilkokulda internet var.
İşte yani biz telefonun olmadığı, işte elektriğin olmadığı köylerde o zamanları da biliyoruz. Hani çok hızlı gelişmeye başladı. Bir anda cep telefonu girdi, internet girdi, bilmem ne oldu. Çoklu kanallar girdi. Acayip hızlı değişiyor dünya. Ve o yüzden sizin bu dünyayı yakalamanız lazım bir şekilde. Evet, soru. Alalım. Sen hiç soru sormadın mı?
Soracak yok.
Çekiniyor musun? Heh.
Eee, guitar markası olarak peki ne önerirsiniz? Yani mesela ben e, kendim için söyleyeyim. E, metal dinliyorum. Heavy metal.
Aferin. Bak bunları söylemeniz önemli. Bir şey istiyorken kendinize anlatmanız çok önemli. Guitar markası ne önersin? Metal dinliyorum. Bir de paran. Kaç param var? Kapitalist sistemde. Parayı, paradan haber vermek.
Yani böyle acayip bir param yok gitara alabileceğim.
Bütçe çok önemli biliyorsun. Yani guitar var, guitar var.
Evet, yani üç bin dört bin dolar yok yani ama e, bir en son yani sekiz yüz bin lira falan o
Olmasın.
Jackson var.
civarında.
Hı hı.
Jackson.
Yani bir, bir sürü guitar buluyorum mesela ben My Dükkan'dan özellikle veya Pera Müzik'ten. Ama yani eleştiriyorlar, çok eleştiri.
Tabii tabii.
Var
Yani ben böyle
Ne, ne diyordum biraz önce?
her yerde.
Her şeyi eleştiriyoruz. Bizim başka yaptığımız bir şey yok.
Klavye.
yani yok bunu işte klavyesi kalın.
Ben çok pişman oldum Hı.
İşte bununla solo çalınmaz falan.
İnternette.
Çok eleştiri alıyor yani benim beğendiğim gitarlar.
Biliyorum işte şey internette eleştiri Okuyorum.
Siz ne önerirsiniz?
Adam diyor abi bunun sesi çok kalın diyor. Hani B C iki adam diyor kalın diyor.
Kalın. Kalın ne demekse artık. <laughs> Evet.
Yani ondan sonra B C iki ha hayır bildiğin kalın yazmış adam altına B C iki guitar.
Sert mi yani? <laughs> Kalın sesi var.
Evet, kalın sesi var yazmış adam altına.
<laughs> Nasıl benzemiş?
Metal var bu arada.
Kalın ses.
Kalın ses yazmış.
Akordu mu acaba pes?
Hayır abi bildiğin kalın yazmış adam.
<laughs> Nasıl solo oluyorsa. Mesela şey yapıyorlar. Aşağı yukarı üç yüz liralık, fiyatı üç yüz lira olan dört gitarı kıyaslıyorlar mesela. Bunlar aslında aşağı yukarı hepsi aynıdır kalite olarak. Yani çünkü o işler o kadar büyüdü ki eskiden olsa mesela kazık yeme şansınız var.
Eğilemiyorum ben.
Yani e, ikinci el alırsanız kazık yine yiyebilirsiniz. Çünkü hani onda bir şey yok. Ama mesela firmalar büyüdü artık. İnternet diye bir şey var. Mesela atıyorum Ibanez bilmem ne modeli tak diye açıp fiyatını bulabiliyorsun değil mi? My Dükkan'dan vesaireden. Fiyatını buluyorsun. Adam sana mesela üç yüz elli lira My Dükkan'da veya internette fiyatı. Adam sana şimdi dört yüz elli lira dediği zaman hop diyorsun yani. Diyorsan eğer. Eğer bu işle ilgileniyorsan diyorsun. Mesela işte buradaki fiyatlara baktık Zeus Stüdyo'nun bir de e, alışveriş merkezi bölümü var. İşte enstrüman satılıyor. Ben çok şaşırdım. Mesela ben de evimde tel bulunduruyorum. Öğrenciler isterse veriyorum. on beş liraya veriyorum. Çünkü bizim o İstanbul'da ortalama o fiyatta gidiyor. Hatta küçük yerlerde yirmi on sekize falan çıkıyor. Fiyat burada on iki lira.
Yani çok güzel. Diyorum ya artık şimdi daha farklı bir dünyada yaşıyoruz. Sebebini sordum diyorum niye yani herkes on beş liraya satıyor bunu? İşte internetteki fiyatlarla aynı olsun.
Mesela ben bundan iki sene evvelden gitar alacağım zaman D'Addario alıyordum. Klasik dili yirmi T L'ye alıyordum her yerden. Şeyde yedi buçuk lira My dükkanda, burada on lira. Ve ben şimdi My dükkana kargo parası vermeyeceğim.
Hı hı.
Aynı.
Geleceğim buradan alacağım yani.
Çok güzel.
yirmi liraya nasıl veriyorsam yani veremiyorum zaten.
İşte yani o zamanlar yapacak bir şey yok.
Aynı guitar markası on lira daha pahalı var.
Ha bir de tekel varsa iş kötü. Yani tekelde satılıyorsa bir, bir Bodrum mesela bir tane dükkan var diyelim ki. O zaman tekel oluyor. Senden alacaksın. İnternetten de getiremiyorsun. O zaman yirmi beşe de verir, otuza da verir. Keyfine kalmış.
Bodrum'da iki yerde var zaten. İki yerde var. Genel zaten biri pek, biri de pek uğranmıyor zaten.
Aslında ekmeğin sakın.
İşte yani ben, ben gördüm müthiş yer. Burada gayet uygun. Gayet uygun fiyatlar.
Ondan sonra buradan alıyoruz zaten.
Bence, bence de öyle yapın. Bir de bu, yani böyle sizin için bir şeyler yapmaya çalışan insanlara ne diyelim, destek olmanız lazım. Bu dükkan olur, kişi olur, grup olur. Siz destek olmazsanız zaten kimse destek olmaz. Evet, var mı çocuklar sorusu? Yormayayım sizi bu sıcakta.
Şeyde falan nasıl geliştirdiniz kendinizi? Mesela diyelim başladınız, siz daha amatörsünüzdür, bir sene, bir buçuk sene falan oldu çalıyorsunuz. Ve ne yaptınız? Grup halinde mesela arkadaşlarınızla bir yerlerde çalarak mı geliştirdiniz kendinizi? Yoksa böyle hani kendi başınıza oturup mu?
Ya.
Bir kere ya hala geliştiriyorum ben kendimi. Hani bu işin sonu yok, her zaman söylüyorum. Siz, siz de göreceksiniz. Mesela belli bir yere geldiğinizde asla söyleyemiyorsunuz. Eğer hakikaten bu işi öğrenmeye başladıysanız, çünkü her zaman bir farklı bir şey duymaya başlıyorsunuz. Daha hızlı, daha farklı, daha teknik. Tamam, tekniklerin hepsini öğrendim diyorsun. İşte ne dedim biraz önce sen? Ekonomik picking mi dedin?
Ekonomi.
Ben mesela bugüne kadar o dersleri hazırladığımda da ekonomik picking diye bir şey duymamıştım. Şimdi ekonomik, ekonomik picking diye bir şey var ve hakikaten öğretiliyor falan. Bir teknik, ekstra bir teknik. Anladınız mı? Ya şimdi ben deseydim ki o dersleri hazırlarken arkadaşlar ben bitirdim artık her şeyi. Bundan başka da bir şey yok, teknik yok. Ne yapacaktım o zaman? Rezil olacaktım yani. Asla böyle bir şey söylemem. Bu bir yoldur. Bu yolda giderken dikkat edilecek şeylere biraz değinebilirim. Mesela enstrüman seçimi önemli. Doğru enstrümanı seçmek. Heavy metal yapacaksanız single manyetik seçmeyin. Bilmeyen var mı single manyetik? Tekli manyetik. Humbucker seçin daha çok. Geniş bir e, skalada çalacaksanız, geniş bir yelpazede çalacaksanız o zaman içinde single ve humbucker olan manyetikleri tercih edin. Yani Ibanez'ler mesela bu konuda başarılı. Bir humbucker, bir single, bir humbucker gitarlar çok başarılı. Niye? Öğrencisiniz, gitar öğreniyorsunuz. Bugün duman çeker canınız, duman çalmak istersiniz. Yarın kurban çalmak istersiniz, Metallica çalmak istersiniz. Değil mi? Hani tabii ki aynısı olmaz. Bir Fender sesi vermez ama single aldığınız zaman daha yumuşak, daha böyle parlak bir ses alırsınız. Yakın bir şey olur. Nasıl? Çalışmanız için de o size yeterli. Heavy çalmak isterseniz de alırsınız şeye, Humbucker'a sert ton elde edersiniz. Mesela bu tarz gitarlar bunlar için geçerli şeyler değil. Bu tarz gitarlar iki tane humbucker işte ve E M G aktif manyetik bunlar çok sert. Single'ı bile aşağı yukarı hepsi aynı yani. Çok sert. Clean tone bunda bile bir sertlik var. Ben tamamen sert yapacağım diyorsun. İşte karar vermek ondan sonra başlıyor. Ben niye bunu aldım mesela? Ben bu gitarla sert yapacağım diyorum. Başka bir derdim yok. Ben gidip bunu işte ne bileyim Pink Floyd çalacağım demiyorum. Pink Floyd çalmak için de bir tane Fender almam lazım. O da paran oldukça yapacağım bir şey. Önce uygun bir fiyat alırsın. Squier modelini alırsın. Veya ona benzer modeller var. Onlardan bir tanesini alırsın. Lezzetine bakarsın. Ha ben bu tarzda ilerleyeceğim dersen o yolda yürürsün. Ama o zamana kadar dediğim gibi humbucker, single humbucker tarzı şeyler almanızı tavsiye ederim. Evet çocuklar.